Yiğit Efe ile kırlangıçları birbirinden ayırma operasyonu başlasın.
Son kez soruyorum. Bunu kim kırdı?
Biz zaten dersimizi almıştık hocam. Bir de bizimle alay etmenize gerek yoktu. Yürü Tonguç.
Okuldaki bütün hocaları kafaladık. Ama sen de elimizden o kadar kolay kurtulamayacaksın. Aspar Efendi.
Bu bana kurulmuş bir komplo.
Sıra dışı bir ses duydun mu? Duydum.
Aslan heyecandan kalbim durdu biliyor musun?
Ne verdi sana o?
Bu bir not.
Şurası niye boş?
Orada hiç görünmemiş çünkü.
İşte tam da bu yüzden ilk oraya bakmamız gerekiyordu.
Onu bulduk. Bilekliğin.
Ne oluyor?
Kod Adı Kırlangıç Pazar günü T R T bir'de.